Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Hemen birinci soruyu okuyarak başlıyorum. Yandaki resimde özdeş dinamometrelere, burada özdeş dediğinde yani aynı kuvvetleri ölçebilen aynı dinamometrelerden bahsediyor. Yani eşit demek istiyor. Çeşitli cisimler görülmektedir. K cisminin uyguladığı kuvvet 24 Newton olduğuna göre L, M ve N cisimlerinin uyguladığı kuvvetler kaçar Newton'dur hesaplayınız diyor. Şimdi K cismi birinci dinamometreye asılmış. Umarım resimde iyi görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tane bölme ortaya çıkmış. Demek ki 24'ü ben 4'e bölmeliyim. Böylece buradaki bir bölmenin ne kadar olduğunu anlamalıyım. 24'ü 4'e bölüyorum. Eşittir 6. Demek ki buradaki her bir bölme 6 Newton ölçebiliyor. Şimdi bundan yararlanarak yandakilere bakalım. K cismini zaten biliyoruz, 24 değil mi? Şimdi burada kaç tane bölme var? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 tane bölme var. 5 çizgi çıktığına göre o zaman 5 kere 6 eşittir 30 eder. 30 olduğuna göre burası 24 ise o zaman L cismi 6 olması lazım. Çünkü ikisi beraber 30 oluyor. Şimdi L'yi bulduk. L eşittir 6 diyelim. Devam edelim. Bakın buradaki L harfine de 6 yazıyorum. L cisminin olduğu yere. Ve buradaki bölmelere bakıyorum. 1, 2, 3 tane bölme ortaya çıkmış. 3 çarpı 6, her bir bölme 6 idi. 3 kere 6 18. Yani bu ikisi beraber 18 olması gerekiyor. L cismi 6 Newton kuvvetindeyse o zaman M'ye ne kalıyor? 12 kalıyor. İşte M'yi de bulduk. O da 12 Newton. M cisminin uyguladığı kuvvet 12 Newton oluyor. Devam edelim. En son dinamometreye bakalım. Burada K cismini görüyorum. K cismi zaten 24 Newton'luk kuvvet uyguluyordu. Acaba kaç bölme çıkmış? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölme çıkmış. O zaman 6 çarpı 6 eşittir 36. Yani ikisi beraber 36 olması gerekiyor. Burası 24 ise o zaman N cisminin uyguladığı kuvvet 12 Newton oluyor. İşte N'yi de bulduk. İkinci soru, yandaki arabaya etki eden sürtünme kuvvetinin yönü ne tarafadır? Çizerek gösteriniz diyor. Şu bilgiyi hatırlıyoruz. Sürtünme kuvveti hareket yönünün zıt yönündedir. Bakın araç bu tarafta gidiyorsa o zaman sürtünme kuvvetinin yönü bu tarafa doğru olmalı. Yani biz bu yönü gösterdiğimizde soruyu cevaplamış oluyoruz. Buse 3 özdeş kızağı, bakın yine özdeş diyor. Yani birbiriyle aynı olan kızaklar. Aynı anda K, L ve M zeminlerinde şekildeki gibi bırakıyor.
Bu yollar boyunca kızaklara etki eden sürtünme kuvvetlerini çok olandan aza doğru büyüklük olarak sıralayınız diyor. Şimdi buradaki resimde K kızağı pürüzlü bir yolda ilerliyor. L kızağı çok pürüzlü. M kızağı da az pürüzlü. Şimdi çok pürüzlü olan yerde daha çok sürtünme kuvveti olacak. O yüzden L'yi başa koyacağız. Ne diyordu? Büyüklük olarak sıralayınız diyordu. L en büyük kuvvet uygulanacak sürtünme kuvveti olarak, sonra pürüzlü olacak yani K olacak. Ve en az sürtünme kuvvetinin etkilediği yüzey az pürüzlü olan yüzey, yani M'yi en sona koyacağız. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir dinamometrenin ucuna farklı ağırlıkta cisimler asılmış ve uzama miktarları grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu dinamometreye 90 Newton ağırlığında bir cisim asıldığında kaç santimetre uzama meydana gelir diyor. Şimdi grafiğimize bakalım. Bakın burada uzama miktarları santimetre olarak verilmiş. Burada da uygulanan kuvvet. Şimdi 10 Newton kuvvet uygulandığında 2 santimlik bir uzama olmuş. Bakın 20 Newton uygulandığında 4 santimetrelik, 30 Newton olduğunda işte 6 santimetrelik. O zaman biz bu grafikten şunu bulabiliriz. Acaba 1 santimetre uzama olduğunda kaç Newton'luk kuvvet oluyor? Bunu herhangi birisini bölme yaparak bulabiliriz. İsterseniz şunu bölebiliriz. 10'u 2'ye böldüğümüzde 10 bölü 2 eşittir 5. Demek ki her 5 Newton'luk kuvvet uygulandığında 1 santimetrelik uzama oluyor. Diğerini de bölsek aynı. Bakın 30'u mesela 6'ya bölsem yine 5 çıkacak. O zaman bize hangisini soruyordu? 90 Newton'luk kuvvet uygulandığında. Şimdi 90 Newton'un içinde kaç tane 5 Newton var? O zaman ne yapıyoruz? 90'ı 5'e bölüyoruz. Çünkü her 5 Newton'da 1 santimetre uzayacak ya. 9'da 5 1 kere, 1 kere 5 5, 4 kaldı. 40'da 5 8 kere. Demek ki 90 Newton'luk kuvvet uygulandığında buradaki grafikte 18 santimetrelik bir uzama işaretlenmesi gerekiyor. Cevabımız bu şekilde oldu. Yukarıdaki hal değişim olaylarını aşağıdaki numaralı yerlere yazınız diyor. Şimdi yukarıda neler var bir bakalım. Burada buz görüyoruz. Burada su görüyoruz. Burada da su buharı görüyoruz. Yani gaz halini görüyoruz. Yani katı hali, sıvı hali ve gaz hali. Şimdi bir numara bakın şurada. Yani buz halinden, katı halden sıvıya doğru gidiyor değil mi? Yani katıdan sıvıya dönmüş. O zaman bir numaraya biz ne diyeceğiz? Erime diyeceğiz. Çünkü katılar sıvı hale geçtiğinde erime oluyor. Bir numara erime. Şimdi şöyle devam edelim. Yukarıdan devam edelim, sonra alttakilere de döneceğim. Bakın 3 numaraya baktığımızda sıvı halden gaz hale geçiş söz konusu. Sıvı halden gaz hale geçiyorsa buna da buharlaşma deniyor. Yani 3 numaraya buharlaşma yazacağım.
Şimdi devam edelim. Buhar halinden tekrar geriye dönelim. Bakın 4 numara. Yani gaz halden sıvı hale geçiş olmuş. Buna da ne diyorduk? Yoğuşma diyorduk biz. O zaman 4 numaraya yoğuşma yazmalıyım. Devam ediyorum. 2 numara şimdi burada. Alttan devam ediyorum. Bakın sıvı halden katı hale geçme söz konusu. Burada da donma diyorduk biz buna. Donma yazıyorum. Şimdi 6 numara ve 5 numarayı sizlere açıklayayım. Bakın 6 numarada katı halden doğrudan gaz hale geçiş söz konusu. Buna şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin tuvalete konan kokular var böyle katı halde. Tuvalet güzel koksun diye oraya bırakılıyor. Birkaç gün sonra baktığınızda o katı halde olan tuvalet kokusu biraz küçüldüğünü, azaldığını görüyorsunuz. İşte o tuvalet kokusu doğrudan katıdan gaz hale geçmiştir. Buna da süblimleşme deniyor. Yani 6 numaraya süblimleşme yazmalıyız. 5 numaraya geliyorum. 5 numarada da gaz halden doğrudan katı hale geçiş var. Buna şöyle bir örnek verebilirim. Sabahları özellikle bakıyorsunuz çimenlerin üzerinde, ağaçların üzerinde, arabaların üzerinde beyaz beyaz kırağlar görüyorsunuz. Kırağı diyoruz biz buna. Yani gaz halden doğrudan buz hale dönmüş, katılaşmış. İşte buna kırağılaşma deniyor. 5 numarada kırağılaşma olacak. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyunuz diyor. Uçakların uçlarının sivri olması sürtünmeyi azaltmak içindir. Evet doğru. Hava direncini azaltmak içindir. Daha hızlı gitmeleri içindir. Kapı menteşelerinin yağlanması sürtünmeyi artırmak içindir. İşte bu yanlış. Çünkü kapı menteşelerini yağlarsak daha kolay hareket eder. Sürtünme biraz daha azalmış olur. Buradaki amaç sürtünmeyi artırmak değil, azaltmak. Araç lastiklerine zincir takılması sürtünmeyi arttırmak içindir. Bu doğru bir ifade. Çünkü zincir takıldığında araç karda veya buzlu havalarda kolayca kaymaz. Sürtünmesi çok olduğu için, zincir takıldığı için. Bu doğru bir ifade dedik ve diğerine bakalım. Paraşütle yere inilmesi sürtünmeyi azaltmak içindir. Bu yanlış bir ifade. Y koyalım. Çünkü paraşütle yere inerken sürtünmenin çok olmasını isteriz. Hava direnci çok olsun ki birdenbire kişi yere düşmesin, yavaş yavaş insin diye. Sürtünme çok olsun diye. Ama burada azaltmak demiş, yanlış bir ifade. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki dinamometreleri içindeki yayların ince ve kalın olma durumlarına en hassas ölçüm yapandan başlayarak numara vererek sıralayınız diyor. Şimdi dinamometrelere baktığımızda birinci dinamometre ile 50 Newton'luk cisimler ölçülebiliyor. Yani kuvveti 50'ye kadar, 50 Newton'a kadar ölçebiliyor. İkincisi 20 Newton'luk, diğeri 125. Şurası güzel çıkmamış. Şunu da düzeltelim. 125 Newton'luk, diğeri de 75 Newton'luk.
Şimdi en hassas ölçüm yapan içinde en ince yay olandır. Yani burada en düşük değer 20 Newton'luk dinamometre diğerlerine göre daha hassas ölçüm yapar. Çünkü bunun içindeki yay daha incedir. İnce olduğunda hassas ölçüm yapıyor. O zaman en hassas olan 1 numara burası diyorum. İkinci olarak şurası 50 Newton'luk 2 numara olacak. Üçüncü olarak 75 Newton'luk ve en son 4 numara 125 Newton'luk dinamometre. Sıralama böyle olacak. 8. sorumuz. En fazla 50 Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçebilen bir dinamometrenin ölçüm çubuğu 10 bölmelidir. Buna göre şekildeki F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Bakın F cismi asılmış ve içinden 1, 2, 3, 4 tane bölme çıkmış. Dinamometremiz 10 bölmeliydi ve en fazla 50 Newton, zaten üstünde de yazıyor, 50 Newton ölçebiliyordu. O zaman biz ne yapıyoruz? 50'yi 10'a bölüyoruz. Ve bir bölmenin kaç Newton'luk kuvvete karşılık geldiğini anlayacağız böylelikle. 50 bölü 10 5 eder. Demek ki buradaki her bir bölme 5 Newton'luk kuvveti temsil ediyor. Dinamometremizde şu anda F cismi 4 tane bölme çıkardığına göre 4 çarpı 5 diyoruz. Demek ki F cisminin uyguladığı kuvvet burada 20 Newton'muş. Cevap bu şekilde oldu. 9. sorumuz. Yukarıda buharlaşma ve kaynamaya ait verilen özellikleri uygun başlığın altına yazınız diyor. Şimdi karışık olarak verilmiş, biz bunların numaralarını buralara yerleştireceğiz. 1 numara belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Bu kaynamaya ait. 1 numara burası. Çünkü buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Zaten 2 numarada da o yazıyor. O zaman 2 numarayı buraya koyacağız. Sıvının yüzeyinde olur 3 numara. Bu buharlaşmaya ait. 4 numara sıvının her yerinde olur. Kaynama sıvının her yerinde olur. 4 numarayı buraya yazmam lazım. 5. Gaz hale geçiş hızlıdır. Bu kaynamaya ait bir özellik. Çok hızlı olur. 5 numara buraya. Gaz hale geçiş yavaştır. O da buharlaşmada. 6 numara buraya olacak. Yani bu özellikler buharlaşmaya ait. Bunlar kaynamaya ait. Sıra geldi 10. sorumuza. X, Y ve Z cisimleri özdeş dinamometrelere asıldıklarında, yine bakın özdeş diyor. Yani dinamometreler eşit. Asıldıklarında yaylardaki uzama miktarları şekildeki gibi oluyor. Burada resimlerde görüyoruz. Z cisminin ağırlığı 10 Newton olduğuna göre X ve Y cisimlerin ağırlıklarının kaç Newton olduğunu hesaplayınız diyor. Şimdi Z cismi 10 Newton. Şuraya yazalım. 10 Newton. Peki Z cismi ne kadar bölme ortaya çıkarmış? 1 bölme. Demek ki buradaki bölmeler bir bölme 10 Newton'a karşılık geliyor. O zaman X cismine baktığımızda 2 bölme görüyoruz. Yani 10 çarpı 2 eşittir, eşittir diyecektim.
20 Newton. Demek ki X cisminin uyguladığı kuvvet 20 Newton. Y cismi 3 bölme ortaya çıkarmış. 10 çarpı 3 eşittir 30 Newton. Demek ki Y cisminin de uyguladığı kuvvet 30 Newton oluyor.